Yok. Ben 24 saat çocuk oynuyorum, babam da bana bakacak. Şimdi başlayalım. Hadi baba, ses verebilirsin. Baba, ses versene.
Ne?
Ses ver.
Kucağıma gelmişsin. Buradayım.
Geldik geldik.
Geldim kucağıma.
Geldim.
Kucağımda mısın şu anda?
Evet, kucağımdayım.
Ben görünmüyor da.
Çünkü ben böyle PK XD'de banka çok ilerledi ya, o yüzden göremiyorum. Yani ben aslında varım kucağında ama sen beni göremiyorsun.
Tavuk yakalayalım, oyun oynayalım, oyun oynayalım. Aa, yakaladık tavuğu, yakaladık.
Baba beni indir. İnin.
Hadi in bakalım.
İndi.
Kıyafetini değiştirelim.
Kaçtım ben, kaçtım.
Çabuk. Cemre'yi bulalım.
Beni bulamazsın ki.
Arayıp başlayalım bulalım onları. Arayıp bulacağız şimdi seni.
<laughs>
Neredesin?
Bulamayacaksın beni.
Buradayız.
Hadi beni bul. Hadi baba beni bul. Hadi beni bul. Hadi baba, beni bulamadın mı hala?
Arıyorum.
Ne?
Arıyorum.
<laughs> Bayonda geldi. <laughs> Baba, <laughs> bayonda geldim.
Bakayım. O balon nerede?
Hatırlamadın mı? Ben de senin çocuğuydum. Sen kaçmıştın balona, binmiştin. Anne anne diye bağırıyordum. Hatırladın mı o balonu?
Bu balonda mısın?
He?
Yok.
Bak gördüm baba.
Bakayım. Yok, sen o balonda değilsin. Buradaki balondasın.
Ya deli bacaktayım ben, bacaktayım.
Evet. Bana ne oldu? Uçurtmanı mı sildin sen benim?
Hayır silmedim.
Nerede uçurtma?
Sen bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Düşeceğim, düşeceğim. Düşeceğim baba. Kurtar beni anne. Düşeceğim. Düşeceğim.
Kendini görebiliyor musun?
Düştüm baba. <laughs> Düştüm baba.
Neredesin ki? Göremiyorum.
Balondan düştüm.
Düştün mü?
Düştüm.
Ha, neredesin?
Dur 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 dur. Bir bayak dur. Sen beni bulamadın. Hatırlayamadın. Dur şimdi. Bak baba oradayım, gördün mü beni? <laughs> O benim koltuk <laughs> düştüm, beni hastaneye götür. Beni götür hastaneye. <laughs>
Geldi mi Kübra abla?
Geldi mi?
Hastane nerede? Hastane.
Yukarıda ana yerde.
Düşüyorum.
Şey, orada da iki tane karakter var. Onların yanında olacak hastane.
Bak gördüm hastaneyi.
Sakin ol kızım.
Bak buradayım.
Çabuk kızımı kurtaralım.
Baba. Dur indir beni, indir. Baba indirdin mi beni?
Dondu.
Ne oldu?
Dondu.
Dondu mu? Yanıma gel. Şey mi? Böyle bir tane arkadaşım var mı benim ya? Böyle yok. Baba kurtar beni. Ben hastaneyim, yanındayım. Acıyor baba. <laughs> Acıyor baba, acıyor.
Görüyor musun?
Görmüyorum.
Üzümleri bitirdin mi?
Ne diyemedim. Acıyor domdok.
Cemre, ben dondum, evden çıkıyorum.
Ya ben de doğdum baba.
Dondum.
Evet. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.